Efendim hoş geldiniz. Sayın Konservatuvar Müdür Yardımcım, çok değerli Öcal Hocam, üniversitemizin çok değerli öğretim üyeleri ve çok değerli misafirler. Hepiniz programa hoş geldiniz. Önce çok özür diliyorum sesimden dolayı biraz rahatsızım. Malum okul süreçlerinde erken kayıt dönemiyle alakalı ben günde sayısız insanla görüşmeler yapıyorum. O yüzden süreçler çok da iyi olsa ama söz konusu eğer ki vefaysa her zaman her koşulda ne olursa olsun her zaman hem üniversitemin hem de Ege Kültür Derneği'nin her zaman yanında olmaya çalışıyorum. Tekrar hepiniz hoş geldiniz. Çok güzel. Harika bir ekipti. Sayısız harika ekiple yıllarca beraber çalıştım. Muazzam işler oldu gerçekten de. Ama vefa deyince Öcal Hocam çok bahsetti. Çok güzel bir sunumu vardı. Çok vaktinizi almayacağım. Maksimum 5 dakika Öcal Hocam bana sınır verdi. Benim pamuk kalpli güzel hocam, Tufan Hocam 5 sene derslerine hem nazariyat dersine girdi, hem bağlama dersine girdi. Bugün eğer ki ben buralardaysam, müzikle alakalı bilgi birikimle ben eğer ki o okula girdiysem Tufan Hocam sayesinde olmuştur. Eğer bugün ben buralara geldiysem Öcal Hocam'a örnek aldığım için olmuştur. O yüzden kendilerine sonsuz minnetlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız hocam. Şimdi ben sunuma geçmeden önce, uzun yıllar önce Öcal Hocam'la beraber dernek oluşumundan da önce beni bir toplulukla tanıştırdı. O topluluğun ismi de Efendiler gerçekten de. Beni bugün ben yapan, çalışma çıkışlarında konuştuğumuz entelektüel bilgiler, işte bir sohbet ederken, bir böyle bir rakı içerken bile konuştuğumuz sohbetler arasındaki konuşulan makaleler, yayınlar vesaireler beni muazzam noktalara getirdi. O yüzden onlara ben sonsuz böyle bir minnet duyuyorum. Onların öncesinde bana bu sunum verilmesinden de gerçekten de böyle bir çok böyle gurur duyuyorum. Efendiler Dans Topluluğu'ndan önce şöyle bir Ege Kültür Derneği'nden bahsetmek istiyorum. 2016 yılında geleneksel halk kültürünü müzik ve dansla kitlelere buluşturmak için oluşan bir topluluk. Gerçekten de bugün hem dans ve hem müzikle beraber işte şu anda bu küçük salonu bile tıka basa dolduran çok güzel bir oluşum içerisinde. Muazzam böyle işler yapıyor. Sağ olsun Ali Bey buradan bilmiyorum ama muazzam da bir tane web sitemiz var. Belki bugün Türkiye'de birçok oluşumda olmayan, birçok dansın aktarımının tek tek videosunun bulunan, birçok gösterinin bulunan tüm süreçlerin hepsinde web sitemizden tutun dijital arşivine kadar oluşturduğumuz çok da güzel bir topluluk. Yoğunluğumdan kaynaklı biraz bu yıl ara verdim ama yine de her ne olursa olsun Salı günü hanımefendilerle beraber çalışmalarımız her zaman devam ediyor. Hepinizi iyi varsınız. Şimdi benim konum geleneksel zeybek danslardan, işte türlerden, Öcal Hocam'ın tabii ki, Öcal Hocam'ın yanında böyle sunumlar yapmak çok kolay değildir aslında. Dedim ki hocam dedim benim çok vaktim yok, çok yoğunum. <laughs> Ben dedim sunum dedim yapmayayım, spontan konuşayım, olmaz dedi sunum yapacaksın. Onu da söyleyeyim, sunumu sağ olsun kendisi hazırlayıp bana verdi. <laughs> O yüzden tekrar kendisine teşekkür ediyorum. Şimdi tabii ki söz konusu Zeybek ise eğer ki biz Türkiye'yi böyle dans anlamında 7 bölgeye ayırıyoruz ama tabii ki de Öcal Hocam dedi ki Zeybek'ten bahset. Ege bölgesi benim çok böyle sevdiğim bir bölge. Kendim Burdurluyum, yüksek lisans tezimde Teke bölgesi danslarının yapısal analizi olmasına rağmen Zeybek ise eğer ki konu size Zeybekler hakkında bilgi vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi Ege bölgesini kapsayan bölge bizim için Marmara'nın iç kısmı ve Karadeniz, Akdeniz bölgesinin bir kısmında Ege bölgesi Zeybek danslarının yer aldığı bölge olarak nitelendiriyoruz.
Baktığımız zaman şöyle bir bölge içerisinde işte burada bizler zeybekleri belli bölümlere ayırıyoruz. İşte ağır zeybekler bölümü daha çok böyle Aydın, Muğla, Deniz taraflarında yer alırken eğer ki kıvrak zeybekler biraz da Akdeniz tarafları, bizim Antalya, Burdur dediğimiz bölgelerde daha bir kıvraklaşıyor bu zeybekler. Biraz daha İç Anadolu tarafına doğru gittiğimiz zaman da kaşıklı zeybekler olarak nitelendiriyoruz. Tabii ki bunların kesişim noktalarında atıyorum Muğla gibi, Deniz gibi bölgelerde hem ağır zeybekleri görürken hem de kıvrak zeybekleri görebiliyoruz. Geçtiğimiz zaman zeybeklik dediğimiz zaman çok büyük, çok genel bir kavram. Gerçekten de zeybeklik dediğimiz zaman ne yapar işte? Herkesin bildiği gibi kıyafetinden, heybetinden anlaşılacağı üzere yiğitlik, kahramanlık ögelerini barındırır. Genelde hep deriz ki açık alan oyunlarında oynanır. Köylerdeki ortamlarda davul ve zurnanın eşlik ettiği danslardır aslında deriz. İşte bunda hep şu vardır, işte yırtıcı kuşların öykünüldüğü, hayvanlardan öykünülen motiflerin yer aldığıyla beraber söylenen yerler bulunmakta. Zeybek dendiği zaman bizde olmazsa olmaz bir üçleme, düz adım, atik, çökme, diz vurma gibi kıvrak hareketlerin yer aldığı, genel olarak baktığımızda işte oyunlara sol ayakla başlandığıyla alakalı genel böyle bir bilgi birikimi vardır. Atik oyunlardır. Keşke sağlığım yerinde olsaydı size ben de bir tane zeybek oyunu icra etmek isterdim ama inşallah size sözüm olsun. Daha sonra bir tane zeybek oyunu icra etmek isterim ben de. Enstrüman olarak baktığımızda ezgiler ve sözlü ezgiler kısmında oynanır ama söz bölümünde genelde hep böyle bir gezenleme yaparlar. Yani zeybek dansı oynanır oynanır. Biraz onlar atik hareketler oldukları için söz kısmı girdiği zaman da böyle bir gezinleme yaparak hem dansçı biraz dinlenir hem de orada biraz söz kısmı işin içerisine girer. Daire formunda oynanır. Nadiren de olsa daire formu düz sıralar geçişlerde olabiliyor. Yıllarca ben de yarışma ekiplerinde oynadım. Yarışma ekipleri yaptık. İşte fantezi olarak bizler tabii ki de böyle havada uçtuk, kaçtık, çizgi geçişleri yaptık, havalarına atladık. Ama geleneksel forma baktığımız zaman zeybek oyunlarını genelde daire formatında oynatıldığını görüyoruz. Öcal Hocam videolarda da izledim. İşte tutuşmadan, ferdi oyunlar oyunlardır. Bireysel olarak da oynanabilir. İkili gruplar halinde de oynanabiliyor. İşte karşılıklı bizim oyunlarımız vardır. Deriz ki Muğla Kadıoğlu Zeybeği iki kişilik çok güzel oynanan oyunlardır. Balıkesir tarafına giderim, ikili güvenleri görerim, ikili karşılıklı oynanan oyunlardır. Gibi gibi hem bireysel oyunlar, genel olarak bireysel oyunlar, toplu olarak oynanan oyunlar olarak diyebiliriz. Geldik bugün ağır zeybekler bölümüne geldiğimizde ağır zeybekler genel itibariyle zeybek oyunlarının tamamını biz 9 zaman derken daha da ağır zeybeklere gittiğim zaman 9 ikilik oyunlar, 9 dörtlük oyunlar olarak adlandırıyoruz. Tempo olarak 9 ikili oyunlar daha böyle bir daha yavaştır. O yüzden biz de bunlara 9 ikilik zeybekler, ağır zeybekler diyoruz. Şimdi ise Abdurrahim Hoca söylemeden olmaz. Şimdi bizim duayenimiz var Abdurrahim Hoca, zeybekliği zeybek yapan, hem konservatuvarın öğretim üyesi emekli, hem de gerçekten de sayısız oyun kazandırmış, sayısız ses kazandırmış. Ona buradan, kendisi burada değil galiba ama yürekten şöyle bir alkışı alırsınız belki. Şöyle kendisine. Çünkü birazdan şimdi izleyeceksiniz Efendiler Dans Topluluğu'nu. Onlar zeybek oyunu oynarken en azından 3 oyunu zaten mutlaka Abdurrahim Hoca repertuarımıza kazandırmıştır. O yüzden kendisinin alana hizmetleri çok çok fazladır. O yüzden Abdurrahim Hoca'nın şöyle bir zeybeğinden bir tanesini izleyelim isterseniz.
Evet. Üniversitede öğrenciyken Abdurrahim Hoca bize alan araştırmasına götürmüştü. Aydın'daki bir tane düğüne götürmüştü. Olmazsa olmaz işte sabah saat 9'unda biz alana gittik. Aydın'ın Germencik köyüne gitmiştik. Elimizde hepimizin kameralar. Bize işte alan araştırmasını öğretiyor, zeybek oyunlarını öğretiyor, alanda izleyin diye. Sabahın 9'unda gittik, kahvaltı yapacağız diye bize koydular. Dediler ki başlıyoruz. Oyuna davulcular geldi, işte zurnacılar geldi. Her masanın etrafında böyle davul zurna eşliğinde herkes çıkıp da böyle hünerlerini göstermeye başladılar. Gerçekten muazzam danslar vardı, muazzam oyuncular vardı. Sayısız böyle dans ederken gidip de işte onun etrafında para atan insanlar, muazzam insanlar. Çok güzel bir ortamdı. Biz de işte bunları konservatuvar olarak, hocalarımız tabii ki de, bunları belli bir format haline getirip bizlerin bedenlerine aktarıyorlar. Ağır zeybeklere geldik, bahsettik. Biraz daha hani teorik bilgi vereyim, çok canınızı sıkmayayım. İşte bunlara biz largo yani 70 ve 30 ve 70 arasındaki metronom olarak baktığımızda largo olarak diyoruz. 9-2'lik zeybek ezgileri daha çok Aydın, Muğla, İzmir, Ödemiş, Bergama ve Denizli bölgesinde genel çok daha çok karşımıza çıkıyor. Aydın başta olmak üzere Muğla ve İzmir yöreleri ağır zeybek oyunları ezgilerin hemen hemen tamamı sözsüzdür diyorum. Hemen geçtim. Genelde açık havada oynanan oyunlar davul, zurnalar eşlik etmektedir. Ama bizim stilize ve sahne formatlarında tabii ki birçok enstrüman, ince sazlarında eşlik ettiğini görüyoruz. Son olarak Aydın Germencik Köyü Turanlar Köyü'nde Elifoğlu Zeybeği'nin bir aktarımını izliyoruz şimdi. Belli ki çok usta bir oyuncu çünkü en son usta oyuncular çıkar sahneye. Onları çıkartmak çok zordur alanda. En son çıkar, büyük alkışlarla çıkar, en son oyunu oynar, büyük alkış alır. Ondan sonra tekrardan yerine oturur. Şimdi çok büyük alkışlarınızla bizim de usta dansçılarımız geliyor. Efendiler Dans Topluluğu Aydın Zeybek danslarıyla karşınızda.